Katolik mezhebine bağlı olan Hristiyanların başı İtalya'da biliyorsunuz. İtalya. Vatikan diye bir devlet var. Vatikan. Başında Papa var. Papa. İkinci John Paul. Ortodoks mezhebine bağlı Hristiyanların merkezi de Patrikhane'ye bağlı. Patrikhane de nerede dünyada? İstanbul'un göbeğinde. Patrikhane var. Ortodoksların başı İstanbul'dadır. Ve adam açıklamaya devam etti. Yakın bir gelecekte dedi, bir seneye kalmayacak, İstanbul'daki Fener Patrikhanesi'nin Türk vatandaşlığından çıkartılması için kampanya başlayacak dedi. Türk vatandaşlığından çıkar çıkmaz da devlet içinde devlet olacak ve aynen dünya Hristiyanları İstanbul'u geri isteyecekler ve Bizans devleti kurulacaktır dedi. Ve İstanbul Türklerin elinden alınacaktır dedi.
Ya Rabbi sen.
Size hayal gibi geliyor bunlar. Size hayal gibi geliyor. Hayal, hayal. 1,5 sene evvel Avrupa'nın ve bütün dünyanın gözü önünde Sırplar gelip Saraybosna'yı alacaklar denseydi onlara da hayal geliyordu. Ama bak, Bosna Hersek gitti. Üçe taksim ediyorlar şimdi. Saraybosna gibi cennet kadar güzel olan bir memleket bugün resmen gitmiştir. Üçe taksim ediliyor. Sırbistan, Hırvatistan, Boşnaklar arasında. Ne memleket kaldı, ne millet kaldı görüyorsunuz. 1,5 milyar nüfusa sahip olan alemi İslam, İslam dünyası nasıl ki Saraybosna'nın parçalanmasına ve Müslümanların katledilmesine ve Saraybosna'nın dağılmasına, bölünmesine seyirci kaldıysa, 1,5 milyar Müslüman Saraybosna'yı koruyamadıysa, savunamadıysa, yarın Rumlar, Hristiyan, Ortodoks mensubu bütün dünya Hristiyanları İstanbul'a saldırıya başladıkları zaman aynı şekilde kimse bu ülkeyi koruyamayacaktır. Saraybosna'yı koruyamayan alemi İslam, İstanbul'u koruyamayacaktır. Saraybosna'da resmi vesikalara göre 1618 cami yıkılmıştır.
Dikkatinizi çekerim. 1618 cami. Hepsi füzelerle, top mermileriyle yıkılmış, tarumar edilmiştir. 1,5 milyar İslam aleminin sesi çıkmış mıdır, çıkmamış mıdır? Çıkmamıştır. Böylece Saraybosna'yı koruyamayan Müslümanlar İstanbul'u korumak hususunda hiçbir kaynağa malik değillerdir. O halde ne olacak Müslümanlar? Bu durumda bu ateş çemberinin ortasında halimiz ne olacaktır? Mevcut kanunlar, bakınız, ceza kanunları insanları ıslah etmeye yetmiyor. Bakın, demokrasi ülkeyi mutluluğa götürememiştir. Demokrasi, demokrasi, bakın. Senelerdir demokrasi, demokrasi, hani cumhuriyet, cumhuriyet, cumhuriyet. Arzu ettiğimiz mutluluğu verebilmiş midir, verememiş midir? Vallahi verememiştir. Hani mutluluk? Ateş çemberini önleyememiştir. Kurulan hükümetler memleketi mutluluğa götürememiştir. Hükümetler, biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti hükümetleri demokrasi alanında, demokrasi içerisinde 1950'den sonra kurulmaya başlanmıştır. 1950'ye Adnan Menderes'e kadar tek parti diktatörlüğü var mıydı, yok muydu? Tek parti, ikinci parti yoktur. Demokrasi 1950'ye kadar Türkiye'de demokrasi yoktur. Tek parti, milli şef. Yat yat kalk kalk. Askeri idareydi o zaman. 1950'den sonra demokrasiye geçtikleri onlar, ben söylemiyorum, onlar söylüyor. 1950'den sonra hükümetler kurulmaya başladı, normal normal neyse. Söyler misiniz Müslümanlar? Şu soruyu hepinizin vicdanına havale ediyorum. Beni dinleyen siz Müslümanların vicdanına emanet ediyorum şu soruyu. 1950'den 1993'e kaç sene geçmiş söyler misiniz? 43 sene geçmiştir. 43 yıl geçmiş. Şu anda başımızdaki hükümet kaçıncı hükümettir? Sayısı, numarası kaçtır? 50. 43 yılda 50 hükümet kurulmuş. Her hükümet bir sene bile devam edememiştir. Hiç düşündünüz mü? 43 senede 50 hükümet kurmuşlar.
Görüyor musunuz Müslümanlar? Yani normal bir hükümet 9 aydan fazla kalamamış sahnede. İnmiş binmiş, o hükümet inmiş, öbür hükümet çıkmış. İn bin, gir çık. Böyle istikrarsız, böyle devamsız, düzensiz nereye gideceksiniz? Ama geçenlerde Japonya'da seçimleri dinlemişsinizdir haber ajanslarından. İşte geçenlerde yönetimi bir başkasına devreden Japon hükümeti, dikkatinizi çekmiş olması lazım. 38 seneden beri aynı hükümet devam ediyordu. 38 senede bir hükümet. Yani seçilen, kurulan hükümet Japonya'da 38 sene aynı hükümet devam etmiş. Daha orada kalkınma olmaz mı? Daha orada yükselme olmaz mı? Daha orada istikrar olmaz mı? Daha orada istikbal olmaz mı? Bizde ise 1950'den sonra kurulan hükümetler, işte şu anda bayan bir başbakanın başında bulunduğu hükümetin numarası, yaka numarası 50. hükümettir. 43 senede 50 hükümet. Nerede kalkınacaksın? Nerede yükseleceksin? Hani mutluluk, hani eşitlik, hani eşit dağıtım, hani üretim kaynaklarının çoğalması, hani işsizlik önlenecekti? Şu anda resmi Çalışma Bakanlığı'nın raporuna göre Türkiye'de 9 milyon işsiz var. 9 milyon işsiz. Efendiler, düşünüyor musunuz? Bu 9 milyon oyuncak değil. Avrupa ülkelerinin pek çoğunun nüfusundan daha fazla bizde işsiz var. Her bir işsiz insanı 3 kişiyle alakadar olarak düşünün. Her işsiz adamın 3 tane de yakını, çoluğu, çocuğu, etrafı bulunsun. 3 kişiyle irtibat kurun her işsiz için. O zaman netice ne oluyor? Siz söyleyin. 27 milyon. Siz bunu 30 milyon yapın. Bizim umumi nüfusumuz 60 milyon. Demek ki yarısı işsiz ve perişan durumdadır. Hani Cumhuriyet bize mutluluk getirecekti? Hani işsizliği önleyecekti?
Hani barış sağlayacaktı? Barış. Hepiniz biliyorsunuz, Cumhuriyet'in en sıkı sarıldığı ilkelerden, laflardan, sözlerden birisi de yurtta barış, cihanda barış lafıydı. Laf diyorum çünkü hiçbir sağlam kaynağı yok. Yurtta barış, cihanda barış. Söyle yavrum bu kelimeyi. Söyle hemşerim, söyle yurtta barış. Yurdun neresinde barış kaldı? Yurdun neresinde barış kaldı? Bugün doğuya, İstanbul'dan doğuya otobüsle yolculuk yapmak isteyen bir vatandaş yazıhaneye gidiyor, otobüs yazıhanesine. Hemşerim bana öyle bir otobüste yer ver ki diyor, Erzurum'u, Erzincan'ı gündüz olarak geçeyim, Kars'a da gündüz ineyim. Aman geceye vermeyin.